Hüseyin Bey, bu hafta Migros işçileri eylemde, gözaltı olayları oldu. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Haktan, hukuktan bahsediyoruz. Nihayetinde işçi sınıfının bugünkü koşullarda, bu düzen içerisinde, köle düzeyinde, açlık sınırının altında çalıştığı bir dönem içerisinde her zaman vurguladığımız gibi başta işverene sesleniyoruz. Sayın Özilhan, sen TÜSİAD'ın başkanlığını da yaptın. Migros gibi kar marjına bir bakın Allah aşkına. Sizler şatafat içerisinde yaşarken hak gördüğünüz o on beş bin çalışanınıza hak gördüğünüz bir unsura bir bakın lütfen. Onlar ne arıyorlar? Haklarını, hukuklarını. Ne istediler? Örgütlü sendikalı bir mücadele. Peki siz ne yaptınız? Tam tersine kapınıza polis getirttiniz. Ama bu arada haklarını da vermediniz, hukuklarını da vermediniz. Ben kendi adıma söylüyorum. Bundan sonra Anadolu grubunun ister anadolu Efes olsun, ister Migros olsun hepsini protesto ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Bizi izleyenlere de bunu sesleniyorum. Migros çalışanları yalnız değil, yalnız olmayacaklardır.